Dik yamaçlardan indiler, karlı ve çamurlu yollardan çıktılar. Adrenalin tutkunları Bursa Alternatif Sporlar Kulübü'nün düzenlediği Off Road Trial yarışında buluştu. Gürsu'daki Ericek Göleti kenarında yapılan yarış için iki ayrı parkur belirlendi. yirmi dört sporcu ikişerli gruplar halinde on iki takım oluşturdu. Pilotlar parkurları en kısa sürede bitirebilmek için hem zamanla yarıştı hem de zorlu arazi koşullarıyla mücadele etti.
İkinci etabı tamamladık. Ee, bir kapı haricinde. Şimdi işte birinci etaba geçeceğiz. Orada son çıkıyoruz, en son çıkıyoruz. Orada da önemli olan işte kaza bela, işte canımıza zeval gelmesin, önemli olan o.
Buraya gelip de iddialı olmayan var mı? <laughs> Herkes iddialı.
İkinci parkuru kaç dakikada bitirdiniz?
Ee, ben on üç dakika gibi düşünüyorum. on üç dakika gibi bitireceğiz. Evet. Evet.
Peki nasıl böyle yani, çok heyecanlı eminim, çok adrenalin falan.
Ee, tabii ki heyecan vardı ama şu anda attık heyecanı. Şu anda
Startı aldık mı heyecan falan yok. İş karta basıyoruz, iş mesai başlıyor.
Yarış zaman zaman yürekleri ağızlara getirdi. Dik yamaçları çıkmakta zorlanan araçlar izleyenlere de heyecanlı dakikalar yaşattı.
Yarışlarımız gayet heyecanlı. Takımlar gördüğünüz gibi şu anda arabayı yatırmış durumda.
Çok değişik bir yarış, iyi, heyecanlı.
Ee, araçlar çok zorlu parkurlardan geçiyor. Siz de heyecanlanıyor musunuz?
Heyecanlanıyoruz tabii ki.
Yapmak ister misin sen de?
Sadece izlemeyi seviyorum.
Çok tehlikeli.
İzlerken peki nasıl oluyor?
İzlerken zevkli canım, orası güzel.
Heyecanlanıyoruz çünkü çok tehlikeli e, etaplar. Bazı yerlerde çok baş aşağı kalıyor arabalar. E, co-pilotluk da zor. Böyle. <laughs>
Peki siz yapmak ister miydiniz?
Yok. Buradan daha iyi.
Bursa'nın bu tehlikeli ancak bir o kadar adrenalin dolu sporu yapmak için Türkiye'nin en uygun illeri arasında olduğunu söyleyen Bursa Alternatif Sporlar Kulübü Başkanı Burak Bayraktar, yarışa gösterilen ilgiden de memnundu.
Bursa'da etap hazırlamak bizim için daha kolay. Etap hazır oluyor. Biz yerlerini belirliyoruz. Yani şimdi şöyle baktığınızda bir kepçeyle açılmış bir şey yok bizim etaplarımızda. İnsan gücüyle yapılmış bir etap değil. Biz sadece etapın yolu belirliyoruz. Buralardan geçeceksin deyip kapı koyuyoruz. O yönden Bursa çok şanslı. Doğası güzel.